Risk değerlendirmesinde bulunması gereken asgari bilgiler. Risk değerlendirme dokümanında. Evet, çalışanlarca bildirilen görüşler yok arkadaşlar. Evet, not alıyoruz. Risk değerlendirme dokümanında bulunması gerekenler. Risk değerlendirme dokümanında bulunması gerekenler. Risk değerlendirme dokümanında bulunması gerekenler. bir. İş yerinin ünvanı, adresi ve işverenin adı. İş yerinin ünvanı, adresi ve işverenin adı. İş yerinin ünvanı, adresi ve işverenin adı. iki. Gerçekleştiren kişilerin isim ve ünvanlarıyla gerçekleştiren kişilerin isim ve ünvanlarıyla iş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekiminin belge bilgileri. İş güvenliği uzmanı ve iş yeri hekiminin belge bilgileri. üç. Gerçekleştirdiği tarih ve geçerlilik tarihi. Gerçekleştirdiği tarih ve geçerlilik tarihi. dört. Risk değerlemesi iş yerindeki farklı bölümler için ayrı ayrı yapılmışsa her birinin adı. Risk değerlemesi iş yerindeki farklı bölümler için ayrı ayrı yapılmışsa her birinin adı. beş. Belirlenen tehlike kaynakları tehlikeler. Belirlenen tehlike kaynakları tehlikeler. altı. Tespit edilen riskler. Tespit edilen riskler. yedi. Risk analizinde kullanılan yöntem veya yöntemler. Risk analizinde kullanılan yöntem veya yöntemler. sekiz. Tespit edilen risklerin önem ve öncelik sırasını içeren analiz sonuçları. Tespit edilen risklerin önem ve öncelik sırası içeren analiz sonuçları. dokuz. Düzeltici ve önleyici kontrol tedbirleri. Düzeltici ve önleyici kontrol tedbirleri. Gerçekleştirme tarihleri ve sonrasında tespit edilen risk seviyesi ve sonrasında tespit edilen risk seviyesi. Evet, risk değerlendirme dokümanının sayfalarına ne olacak? Numaralandırılarak gerçekleşen kişiler tarafından her sayfası paraflanıp son sayfası imzalanacak. Her sayfası paraflanıp son sayfası imzalanacak ve iş yerinde ne yapılacak? Saklanacak. Elektronik benzer ortamda da ne yapılabilir? Arşivlenebilir arkadaşlar.